Evet değerli dostlar, hepinize merhabalar. Bugün tecrübe ile alakalı birkaç husustan bahsetmek istiyorum. Genellikle bizlerden daha fazla tecrübeye sahip olan büyük kişiler her şeyi anlatarak aşılabileceğinin hemfikiridirler. Ama maalesef ki anlatılarak aşılabilecek bir tecrübe söz konusu değildir. Nasıl? Örnek veriyorum. Bir çocuğa sobaya dokunma, yakar. Bu nedir? Senin daha önceden buna bir tecrüben vardır. Ama sen evladının yapmamasını istiyorsun. Ama o çocuk sen varken dokunmaz, sen yokken ulan bir bakayım nasıl bir şey acaba bu soba? Niye yakıyor, nasıl yakıyor diye merak eder ve elini sobaya temas ettirir. Ve yandığı zaman hemen hızlı bir şekilde elini çeker. Bu çocuk canının acısını unutmaz ama sizin anlattığınızı unutur. Çocukluktan beri yapılmış olan bu hata esasında anlattıklarınızı tecrübeye değil, tecrübesizliklere kadar sürüklemektedir. Yapılan en küçük hata bir insana başına gelebilecek durumu anlatmakla başlar. İnsan kendisi yaşamaz ise, kendisi o acıdan, o yaşantıdan ders çıkarmazsa bunun faydası olmaz. Yani ne demek istiyorum? İstediğin kadar tecrübeli ol, görmüş ol, bilmiş ol, bırak yaşasın. Çünkü yaşamak, yaşatmak farklı. Yaşadığını anlatmak, anlatarak yaşatmak çok daha farklı bir olay. Örneğin yani elime kolonya dökmüştüm, çakmağa bastım, çok acı çektim desem herkes aşağı yukarı kendi içinde bir acı hissedecek. Ama bu acının nasıl bir acı olduğunu, işte kolonya yaptık ya böyle salladığımızda, elimizi böyle yaptığımızda o ateşten seslerinin çıktığını, elimin daha fazla yandığını hissedemeyecek. Bir dahakine bunu biri denemek isteyecek. Diyeceksin ki bak yapma, çok yanıyor. Bu sefer bu deneyecek, bunu tadacak, görecek, bilecek ve yapmayacak. İleriye dönük konuştuğumda oğlum, kızım, çocuğum, dostum, ablam, abim, arkadaşım, şunu şu şekilde dikkat et. Şu insanlara dikkat et. Arkadaşlar şu bir gerçektir. Herkes ölecek. Kimsenin yanında kimse kalmayacak. O yüzden verdiğiniz tecrübe bilgileri esasında o kişiyi size otomatikmen fiilen bağlamaktadır. Bu da o tecrübe aktarımını yaptığınız kişiyi size, yani nasıl anlatayım, muhtaç bırakmaktır. Doğru kelimeyi buldum. Aynen. Size muhtaç kalmasıdır. Peki atıyorum Ahmet kişisi Osman'a anlattı. Şunları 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 dedi dedi dedi, böyle böyle oldu Osman. Şu olacak Osman. Allah göstermesin. Ahmet öldü. Peki Osman adım atamayacak mı? Benim önümde çukur mu var diyecek. Hayır. Yaşayarak, tanıyarak, tadarak, tattırarak, yaşatarak öğrenecek. Yani demek istediğim şey şu. Tecrübelerinizi tabii ki de aktarın. Bildirin, anlatın ama onun da bir paylaşım, anlatım çizgisi var. Kendinize muhtaç bırakacak kadar, siz olmadan adım atamayacak kadar, yol yürüyemeyecek kadar anlatmayın. Gereken bilgileri verdikten sonra eğer ebeveynseniz çocuğunuzu bırakın. Bırakın ki hayatın zorluklarını adım atarak öğrensin. Oğlum falan yolda çukur var, oradan gitme dedin. Sonra o çukur kapandı. Bu sefer gitme dediğin yol kapandı ama git dediğin yolda bir çukur oluştu. Bu çocuk o çukura düştü.
Görmedi. Neden? Çünkü sen uyarmadın. Sen bildirmedin. Bu çocuk senin bildirine muhtaç. İhtiyacı var. Ama halbuki o gidip geldiği yolda o çukurun olduğunu söylemesen ilk kez düşer. İkincisinde aa bu çukurmuş, buna gidilmemesi gerekiyordur der. Ve o yolda çukur bitip diğer yola geçtiğinde orada çukur gördüğünde aa ben bunu daha önce görmüştüm, girmemem gerekiyordu diye kendine bir öğüt kafaya yazar. Bu da hayatın her alanında maalesef böyledir. Bu insandan bunu gördüm, buna bu şekilde yaklaşayım. Bu insanın davranışları böyleyse bana göre çok kötüdür, kötülük yapıyordur. Yaklaşmamam lazım. Çünkü daha önceki insandan tecrübe edindim demesi lazım. Yanlış tecrübelerin aktarımını, doğru tecrübelerin kapatımını yapmayın. Yani doğruları aktaracağız derken yanlışa götürmeyin. Gerektiği kadarını anlatıp gerektiği yerde hayatın akışına, hayatın gidişine, anlamına ve o çocuğun yaşamına, yaşantısına ve yaşam tarzına bırakınız diyorum. Hepinizi çok güzel, mutlu bir yaşamlara, daha canınızın acımadan çok daha güzel, mutlu, keyif içerisinde bir tecrübeler alabileceğinize çok bir inanamıyorum. Genelde tecrübeler acı olur ama inanarak sizleri çok daha tatlı, çok daha güzel zamanlara erişmenizi temenni ediyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.